Gece olunca küçük Elif yumuşacık yatağında uzanır, gözlerini kapatır ve uykuya dalmak üzere derin bir nefes alır. Yıldızlar penceresinden içeriye sızar, odanın karanlığında nazlı bir ışık hüzmesi oluşturur. Elif'in rüya diyarına geçişi başlamaktadır. Birden oda içinde sihirli bir ışıltı belirmeye başlar. Yıldızlar, Elif'in uykuya dalmak üzere olan gözlerini daha da ağırlaştıran parlak bir ışıkla odanın köşelerinden dans eder. Yıldızların parıltısı Elif'in odasında bir kapı açar. Kapı, içinden renkli ışıklar saçan bir büyüyle çevrilidir. Elif, uykunun kollarında bu kapıdan gizemli bir ormana adım atar. Ormanın kapısından geçerken Elif kendini büyüleyici bir dünyada bulur. Renk renk çiçekler, dev gibi ağaçlar ve parlayan yapraklarla dolu bir orman Elif'i karşılar. Her şey bir masal gibi parlıyor ve etrafında hafif bir rüzgarın yaprakları hışırdattığını duyar. Elif ormanda ilk adımlarını atarken sevimli bir tavşan ortaya çıkar. Tavşanın yuvarlak gözleri ve dostça bakışı Elif'in yüzünde bir gülümseme oluşturur. Ardından renkli tüyleriyle süzülen bir kuş Elif'in başının üzerinde uçarak ona neşeli bir melodi fısıldar. Biraz ileride neşeli bir sincap Elif'i karşılar ve ona ormanda gizli bir yeri göstermek için harekete geçer. Sincap Elif'i parlayan bir gölete götürür. Göletin yüzeyi yıldızlarla aydınlanır ve etrafında renkli ateş böcekleri uçuşur. Elif göletin kenarına yaklaşır ve suyun içinde minik balıkların neşeyle dans ettiğini görür. Sincap göletin yanında saklı bir kapıyı gösterir. Kapı yavaşça açılır ve Elif'i ormanın derinliklerine, masalsı bir dünyaya götürür. Kapının arkasında Elif'i büyülü bir kütüphane karşılar. Dev kitaplar, parlayan köprüler ve rengarenk çiçekler arasında dolaşırken Elif eski masal kitaplarını açar. Kitapların içinden eski masal karakterleri çıkarak dans eder. Ormanda eğlenceli bir şölen düzenler. Elif bu masalsı dünyayı keşfederken hayal gücünün sınırlarını zorlar. Ancak gece ilerledikçe Elif'in uykusu geri dönme zamanının geldiğini hatırlatır. Yıldızlı kapı yavaşça açılır ve Elif huzurlu bir şekilde odasına dönmek üzere bu kapıdan geçer. Ormanın güzellikleri geride kalırken Elif yatağına geri döner. Tatlı bir uykuya devam eder.
Kapı nazikçe kapanır ve Elif'in odası geceye özgü eski huzuruna geri döner. Sabah olur, Elif uyanır ve gözlerini açar. Odanın köşesinde gece gördüğü ormandan kalan küçük bir hatıra, belki de parlayan bir taş ya da rengarenk bir yaprak, başucunda dikkatlice bırakılmıştır. Elif, sabahın ilk ışıklarıyla gülümseyerek uyanır, yeni bir güne merhaba der. Ve işte böylece Elif'in yıldızlı ormanda geçirdiği masalsı gece onun kalbinde parlayan tatlı bir anı olarak kalır.